Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi iki Ekim Adana Yarış Programı Pazar günü yarışlarıyla birlikte sizlerleyiz. İstanbul tahminleri de yayındadır. dokuz koşu var orada da arkadaşlar. Ee, ilk altılı için şöyle söyleyeyim, iki tek artı bir alternatif tekimiz var. İkinci altılıda sadece bir tane tekimiz var. Böyle bir oyun oldu İstanbul'da, bilginize. Ee, Adana tahminlerine şimdi geçiyorum. on koşu var arkadaşlar. Ee, burada tabii çim kum biliyorsunuz karışık koşulacak. Ee, şöyle bir bilgi vermiş olayım. Son altı yarış bölümüne baktığınızda, yani şu bölüme baktığınızda arkadaşlar artık sentetik ve kum pist yarışları farklı renkte gözüküyor. Mesela burada örneğin dört numara Akkatmerli'de şu dokuzunculuk sentetikte altın sarısı olan, ancak son yarışındaki e, dokuzunculuğu kum pistte elde edilmiş. Bunun genel bilgilendirmesini yapmış olayım ki e, siz de baktığınızda kafanız karışmasın. Altın sarısı gördükleriniz burada e, sentetik, kahverengi gördükleriniz e, kum pist yarışları performansları. Evet arkadaşlar, şimdi tahminimize geçelim. iki numara Torun Calas e, burada bizim favorimizdir. yirmi dokuz gün evvel kumda ikinciliği olan Safkan bir önceki yarışında kazanmıştı. E, bu isme güveniyoruz biz bu yarışta. İlk ayak olmasına rağmen ben bu atı sizlere arkadaşlar bu yarışta tek olarak veriyorum Müslüm Çelik idaresinde. İkincilik için bir numara Pamukçu ciddi bir adaydır. Bir de e, Seheryeli altı numara ciddi bir adaydır. Burayı iki arkası bir altı şeklinde bağlayıp sıralı ikili oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da tavsiyemdir. İkinci koşu maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz çim pist yarışı arkadaşlar. dokuz safkan var. Çim'de kendini göstermiş olan iki isim kesinlikle yazılacaktır burada diye düşünüyorum. Ercan Çankaya ile birlikte Hellcat üç numara ve Mehmet Salih Çelik'le yedi numara Ocean Wave kendilerini çim pistte göstermiş ve ispatlamış diyebiliriz bu safkanlar için. Hellcat iki ikincilik bir dördüncülük aldı. Ocean Wave ise son yarışın çim pistte dördüncülükle tamamladı. Bu atlara ilave olarak çim piste gidebilecek olan ve son yarış performanslarında kumda iyi performans sergilemiş olan iki tane ismi ilave ettireceğim sizlere. Bir hafta evvel kumda ikinci olan Velat Demir ile dört numara İlknur ve dokuz numara Zof Müslüm Çelik'le yedi gün evvel beşincilik elde etmişti kum pistte. Burada tercihlerimize yazdırdık. Meribel'i yazdırmadım. Fakat beşinci bir at arayan varsa Meribel de düşünülebilir. altı numaralı safkan. E, tercihimiz şöyle: üç yedi dört dokuz altı numarada ekstra isteyen için tercih olacaktır. Üçüncü koşu şart on dokuz üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Burada on iki adet safkan izleyeceğiz. Bu safkanlarda Müslüm Çelik'le Dream of Honor dört numarayla başlıyoruz. Daha sonra iki numara Proventus'la devam edeceğim. Eray Çizik'le bir numara Oğuzhan diyeceğim. Daha sonrasında arkadaşlar burada e, sizlere bir diğer ilave seçeneği olarak sekiz gün evvel ikincilik elde eden Manipülatör beş numara diyeceğim. Devam ediyorum. Mehmet Salih Çelik'le sekiz numara Kuzey Kartalı. Daha sonrasında ise Dance with Angel yedi numara Fatih Rüstem Bebek'le yazılabilir isimler olarak gözüküyor. Arkadaşlar hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Verdiğim sıralama üzerinden bir oyun yapabilirsiniz.
Tekrarlamadım ki bilerek videonun süresi uzamasın diye. E, dördüncü koşu on altı handikap dört yaş Araplar bin iki yüz metre çim pist yarışı. yedi safkan start alıyor. Arkadaşlar bu koşuda çok net bir şekilde görebiliyoruz ki ekürler burada e, domine ede-, edebilirler yarışı. Çok net bir şekilde rahat rahat kazanabilirler. Yüksek kilolarına rağmen bu atlar burada hem bu mesafede iyi derece görmüş olmaları itibariyle ikisi birden hem de son yarışlarında formda gelmeleri itibariyle burada kazanmaya yakın görüyorum. E, ben son yarışı kazandığı için önceliği ona vereceğim ama fark etmez. iki numara Mir Kartalı Ercan Çankaya ile birlikte on iki gün evvelde kazanan Safkan bir on sekiz seksen dokuz dereceye de sahip. Burada benim sizlere tek önerimdir. iki numara Mir Kartalı, bir numara Mir Aslanı ile ekürü start alıyor. Sıralı ikili veremiyorum ama ikili oynayın. iki bir ikili oynayın arkadaşlar. Ekürü hangisini öne geçirir bilemiyorum. Yani burada ekürü bir taktik olarak da e, bir şey yapabilir. Yani bir e, açıkçası böyle bir talimat verilir mi verilmez mi bilemem ama hani bu at kazansın bu at ikinci kalsın gibi bir duruma gidebilirler. Böyle bir durum olabilir. Ee, yarış içerisinde tabii ki e, bunun nasıl bir karar verileceği de ayrı bir konu. Ama e, biz burada garantiye alalım kendimizi. İkili oynayalım. Sıralı ikiliye pek güven olmayabilir burada. iki bir ikili oynayalım arkadaşlar. E, altılıda iki numara Mir Kartalı tek. Beşinci koşu maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz çim pist yarışı arkadaşlar. on safkanın start alacağı bir yarış. E, Müslüm Çelik'le Işıl Kız dört numara bu koşudaki favorimdir. İkinci at olarak arkadaşlar e, Peker'im beş numara diyeceğim. on dört gün evvel sentetikte üçüncülüğüyle birlikte burada biz bu atı yazarız diye düşünüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar Mehmet Salih Çelik'le dokuz numara Stella Girl kesinlikle yazılması lazım diye düşünüyorum. Ve iki numara Eshar Ercan Çankaya'nın bineceği safkan on dört gün evvel çim pisti üçüncülük elde etmişti. Burada da yazmamız gerekiyor. Son altı yarışında ikinciliği de bulunuyor safkanın. Evet. altıncı koşuya geldik. on altı handikap üç yukarı İngilizler bin üç yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar burada on iki safkanın iştirak edeceği bir yarış bizleri bekliyor. Fesih Çetin başla on dört gün evvelde yarış kazanan bir safkan iki numara Peri Ana ile başlıyorum. Devam ediyorum. Mehmet Salih Çelik'te üç numara Dancing Eder. Ee, ondan sonra Kadir Demirel'le dört numara Lion Child. beş numara Pipeline Müslüm Çelik'le ve son at olarak buraya arkadaşlar yazmak istediğiniz herhangi bir at varsa ilave seçeneğini size bırakıyorum burada ekstrayı. iki, üç, dört, beş yeterli olacaktır. Bu dört atla oyun yapabilirsiniz. Daha fazla at yazmak istiyorsanız tercihen istediğiniz atı yazabilirsiniz. altı Semih Bey olabilir. bir Camboz olabilir. Ee, daha cazip geleceği için belki yedi Onofre'yi yazmak isteyen olabilir. Belki Tempesta Mia'yı yazmak isteyen olabilir. Bu tamamen size bırakıyorum dediğim gibi. Bizim verdiğimiz dört at öncelikli olmakla beraber beşinci atı size bırakıyorum.
yedinci koşu şart dört dişi üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı arkadaşlar. on safkan startalı, ikisi ekürü olacak. Real Chance dört numara Kadir Demirel ile birlikte Kurtel Ekürüsü safkanıyla başlıyorum. Daha sonra yirmi bir gün evvel koşup kazanan üç numara Karsanbaş'la devam edeceğim. Hemen ardından arkadaşlar iki yarıştır galibiyetle gelen Müslüm Çelik'le Donatella yedi numarayı yazmanızı önereceğim. Bu atlar yeterli olabilir. Daha fazla at yazacaksanız sekiz Hedefim Sensin ve Ekürülerden iki numara Diferente yazılabilir. Kısaca üç at ya da beş at. İki farklı oyun modeli verdik. sekizinci koşu İskenderun Belediyesi koşusu kısa vade sekiz, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda sekiz safkan start alıyor. Benim sizlere bu koşudaki tavsiyem şu şekilde olacak. Kurtar Ekürüsü safkanı Mehmet Salih Çelik'le birlikte izleyeceğimiz Son of the West yedi numara bu koşuda favorimizdir. Ve ben size burada bu atı aynı zamanda tek olarak veriyorum arkadaşlar. Rakip hanesinde Ercan Çankaya ile iki numara Doktor Samet'i, Ferit Yardımcı ile Hışman in My Heart dört numarayı değerlendirebiliyoruz. Fakat bu safkanların da ben kazanacağını düşünmüyorum. Yavuz Salim de yine aynı durumda. sekiz numaralı safkanda yine rakip olabilir. Dediğim gibi yedi numara Son of the West bu yarış için favorimdir ve sizlere tek önerimdir. dokuzuncu koşu meydanı dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz çim pist yarışı on safkan start alacak arkadaşlar. E, bu yarışta e, Mehmet Salih Çelik'le benim güzel kızım iki numarayla başlıyorum. İlk kez çime çıkacak Ferit Yardımcı ile üç numara Buzova diyeceğim. E, Müslüm Çelik'le Volkan Maria on numara diyeceğim. E, daha sonrasında arkadaşlar fazla ilave yapmak istediğiniz bir at varsa ilave edebilirsiniz. Ben burada iki üç on şeklinde üç atla geçmeyi planladım. Evet, geldik onuncu ve aynı zamanda da sonuncu koşuya. on altı handikap dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı olacak bu koşu. on üç at var. Bence günün en zor yarışı. Yani son ayak olması itibariyle mi acaba denk geldi ya? Bilerek mi e, yarışların sırasını belirlerken böyle bir şey yaptılar? Onu bilemiyorum. Ama burası bence e, bayağı sakat bir koşu. Yani her şey olabilir. Ben ona göre bir oyun vereceğim size. Burada üçe ayırıyorum oyunu. Küçük kupon, orta kupon ve geniş kupon. Üçünü de vereceğim. Notunuzu alırsınız bir kenara, bir iki at kalemle vesaire. Ondan sonra kararınızı verirsiniz hanginizi yapaca-, hangi kuponu yapacağınıza. Çünkü ona göre bütçenize göre değerlendirirsiniz. Arkadaşlar başlıyorum bu koşudaki tahminime. Kadir Demirel'le dört numara Porsuk Kızı. Mehmet Salih Çelik'le altı numara Özar'ın. Müslüm Çelik'le beş numara Feyat Baba. Mehmet Keskin'le yedi numara Koca Memik. Ondan sonra arkadaşlar burada bir diğer e, önemli ilave sekiz numara Ruşen Ali Mücahit Bayır'la birlikte. Ondan sonra arkadaşlar e, yine ilave ederken sıralama olarak verdiğim için söylüyorum böyle. iki numara Uçan Kafkaslı, Son yarış kötü olsa da bir numara Baskit ve üç numara Çelik Mavi bu sıralamayla oyun yapabilirsiniz. Ha, Gambia da var mesela. Neden yazdırmadım? Dereceye bakın bir otuz dokuz. Mesela yani bu mesafedeki dereceleri de göz önünde bulundurarak yapıyorum. Ee, çünkü at yedi yaşına gelmiş bir at yani. Hani bin dört yüz çok daha hani az koşulan da bir mesafe değil. Şimdi arkadaşlar verdiğim atların tamamını yazmanız gerekmiyor. Tekrar belirteyim. Sıralama verdim. Eğer kaçırdıysanız, not alamadıysanız videoyu geriye sarıp o bölümü tekrar dinlersiniz zaten. Bir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. Ee, biliyorsunuz ikinci altılı yedi numara Son of the West'i, sekizinci koşuda yedi numarayı tek verdik. Yalnız bir de bir şey söyleyeyim. Ee, yedinci koşudaki yedi numara Donatella'da alternatif tek olabilir. Bu riski almak isteyenler için belirtmek istiyorum. Buna ilaveten bunu da söylemiş olayım. Ee, bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır. İstanbul tahminlerini seyredebilirsiniz diyorum. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.